Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle şahane, kokusuz, çok lezzetli bir fırında balık tarifim var sizlere. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Çupra balığını tercih ettim bugün. Levrek de yapıyorum aynı zamanda ama bugün çupramız var. Şöyle ben temizledim, yıkadım, içini temizlettim. Şöyle üzerlerine birer tane çizik attırdım ki hani istediğimiz sosumuzu içerisine alsın. Şimdi balığımı bir kenara alacağım. İlk önce altına bir malzeme hazırlamak istiyorum. Şöyle 2 adet orta boy soğanımız var. Limon ve maydanoz. İlk önce maydanozlarımı doğrayayım. Maydanozlarımızı doğradık. Bir kenara aldık. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Şöyle jülyen uzun uzun keseceğiz. Ama ince kesmeye dikkat edin. Soğanlarımı doğradım. Şöyle 3 adet defne yaprağım var. Onu da böyle bir doğramak istiyorum. Defne biliyorsunuz çok yakışıyor ama ben böyle kokusunu iyice alsın, karışsın istiyorum. Yarım limonum var. Onu böyle küp küp doğrayacağım. O kadar güzel oluyor ki hiç evde balık pişmiş gibi olmuyor. Kokusu falan yok. Evet. Şöyle tepsime alacağım. Bunun üzerine şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var ama hepsini dökmeyeceğim. Birazını buraya kullanacağım. Biraz da sosa kullanacağım. Biraz tuz atıyorum. Soğanlarımız tuzsuz olmasın. Çok az, şöyle yeterince. Bütün malzemeyi harmanlıyorum. Birbirine geçsin. Limonun ekşisi şöyle bütün baharatlarla birlikte çok güzel birbirine geçiyor. Düzelteceğim. Şimdi ikinci sosumuzu yapacağız. İkinci sosumuz şöyle bir diş sarımsağım var. Üzerine biraz bunun tuz atacağım.
Yeterince tuzunu attık. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar biberiye atıyorum. Biberiye de biliyorsunuz biraz iri iri oluyor. Hem dövülmüş oluyor bu sayede. Şöyle iyice dövelim. İyice dövmüş olduğumuz sarımsak, tuz ve biberiyi şöyle bir tabağıma alıyorum. Üzerine sıvı yağımızı döküyoruz. Bir yarım limonun suyunu dökeceğim. Hem güzel kızarmasını sağlayacak hem de güzel bir koku, tat veriyor. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, acı tatlı, bu size kalmış. Şöyle bir tatlı kaşığı karabiber. İyice bunları böyle bir karıştıralım. İyice karıştırdığımız sosumuzu şimdi ben şöyle balığımın üzerine ellerimle alıp alıp her yerine gelecek şekilde sürmek istiyorum. Şöyle aralarına. Tuzumuz da olduğu için hem tuzunu rahatlıkla alsın. İçerisine kesinlikle deneyin, çekinmeyin ve harika oluyor gerçekten. Ben de bu sosu bir balıkçıdan almıştım ve bayıldık. Şöyle balıklarımın üçüne de süreceğim. Evet. Şimdi tepsimi alıyorum. Biraz dağıttık ortalığı ama yapacak bir şey yok. Şöyle balıklarım biraz benim bayağı iri. Üst üste geliyor. Ben bunun için en iyisi uzun bir tepsi tercih edeyim. Evet, daha büyük bir tepsiye aldım. Yuvarlakta sunum yapmak istemiştim ama uzun tepsiye daha güzel oldu. Evet, son hali bu. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma yaklaşık 25 dakika pişireceğim. Evet, işte balığımızın son hali. Çok da aşırı kurutmayın. Suyu, tadı biraz içinde kalsın. Balık zaten biliyorsunuz çok çabuk pişiyor. Böyle yeterli. Tereddüt etmeyin, mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere.